Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün size Plume projesinden ve Binance Türkiye'nin HODLer Airdrop'undan bahsedeceğim. Daha önce kanalımıza abone olanlar veya videoları izleyenler görmüştür. Binance Türkiye'nin ücretsiz bir token dağıttığı HODLer Airdrop diye bir etkinliği var. Bu Plume tokenları da ne yaptı sevgili dostlar? Dağıtımlar yaptı. Peki bu videoyu niye seyretmeniz lazım? Hem Plume projesinden bilgi edinmeniz lazım, hem de bundan sonraki ücretsiz HODLer airdropları kaçırmamak için mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin sevgili dostlar. Plume projesi web sitesinde yazıldığı gibi dünyadaki gerçek varlıklar, işte gayrimenkuller, ticari krediler, finans ürünleri gibi benzeri ürünleri blockchain'e güvenli ve uyumlu şekilde taşıyan Layer 1 bir protokol. Layer 1 protokol sevgili dostlar. Proje özellikle Twitter adresini falan incelediğinizde 1 milyona yakın takipçisi olan ve ciddi fonlama almış bir proje sevgili dostlar. Yani 5 milyon dolarlık bir değerlemesi var ama işte TV'lerine falan baktığımızda 392 milyon dolarlık bir altyapı olduğunu görebiliyoruz. 5 Haziran 2025'te sisteme girdiğinde de 150 milyon dolar değerinde de bir varlık sermayesi vermiş şu gördüğünüz gibi. Yani o zamandan bu zamana kadar da artışı ne yapabiliyorsunuz sevgili dostlar? Görebiliyorsunuz. Bunun yanında tamamen kapsamlı bir proje sevgili dostlar. İşte stabil coinleri, PUS diye örnek veriyorum bir stabil coin'i var. Yine Ethereum'u stake ederek Ethereum'u üzerinden borç alabileceğiniz PET diye bir token var. Vesaire vesaire. Geliştirme ile ilgili altyapıları var sevgili dostlar. Ama buradaki dediğim gibi projedeki en odaklanacağımız kısım işte gerçek dünyadaki işte gayrimenkul, demin bahsettiğim gibi gayrimenkuller, krediler gibi alanları ne yapıyor sevgili dostlar? Bunu blockchain zincirine taşıyıp burada bir finans yeri oluşturuyor. Demin söylediğim gibi işte stabil coin'i, wallet'ı, arkada zincirler arası entegrasyonu sağlayan bağlantıları, detaylı detaylı birçok fonksiyonu yazılmış, iyi çalışılmış, dersini iyi çalışılmış bir proje olarak ne yapıyor sevgili dostlar? Karşımıza çıkıyor. Zaten şurada RWA bahsettiğimiz işte Real World Asset Finance diye geçiyor. İşte gerçek dünyadaki varlıkları biz alıyoruz. Bunu bir kripto protokol haline getiriyoruz. Bu kripto protokol haline getirdikten sonra da blockchain zinciri üzerinden de ne yapıyoruz sevgili dostlar? Kullanıcılarımıza sunuyoruz. İşte süreç içinde token'ı tuttuğunuzda, stake ettiğinizde buradan gelen karlarda paylaşımları, işte elinizde tuttuğunuz diğer tokenlardan size verecekleri primleri ve benzeri detayları da Hem web sitesinde hem de bizim Kripto Havadis'in normal bizim detaylı makalelerini ister plume.org'dan ister bizim haber sitemizden isterseniz de Binance Türkiye'nin makale alanlarından ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Detaylı görebilirsiniz. Zaten demin söylediğim gibi işte Twitter adresinde 1 milyon takipçisinin olması vesaire, bunlar da detaylı işler sevgili dostlar. Evet, şimdi Holder Airdrop'a geçelim. Holder Airdrop nedir? Öncelikle bilmeyen arkadaşlar için bundan bahsedelim. Binance Türkiye diyor ki, hatırlarsanız daha önce stake'ten falan bahsetmiştim. Binance Türkiye'de elinizde boşta duran tokenları stake edebilirsiniz. Bu stake ettiğiniz tokenlardan da para kazanabilirsiniz. Hani kısa vadede satmayı düşünmüyorsunuz veya esnek koyarsanız istediğiniz zaman bozabilirsiniz. Ne yapıyorduk? İşte elimizde fazla BNB varsa veya başka bir token varsa buradan işte ne kadarlık kitlemek istiyorsak seçiyorduk. Şuradan katıl diyorduk. İşte buradan ne kadarlık varsa max diyorduk. Sonra ne yapıyorduk? Katılıyorduk sevgili dostlar. Bunun karşılığında da bize bir stake ödülü veriyordu. Ama Binance Türkiye ne demişti? Bu benim kullanıcılarıma yetmez. Bir de holder airdrop yapayım. Yani elinde benim söyleyeceğim tokenları tutanlara bu kendi tuttuğu tokenların karı haricinde bir de ekstra tokenlar vereyim diyordu sevgili dostlar. Biz de bunlara holder airdrop diyorduk. Bunlar işte Launchpad'lerden, Launchpool'lardan ne farkı vardı? Geçmişe yönelik, yani daha önce tutmanız gerekiyor. Daha önce tutmanız gerektiği için hani geçmişte tuttuklarınızdan kazanıyordunuz. Mesela burada 24.07.2025, yani Temmuz'un 24'ü ile Temmuz'un 28'i arasında stake yapmış olsaydınız bedava Plume token kazanacaktınız. Peki hocam biz Plume token'ı kaybettik. Bu bitecek mi? Hayır. Biz ortalama ayda bir veya iki tane zaten holder airdrop ne yapıyoruz sevgili dostlar? Videosu çekiyoruz. O yüzden elinizde boşta duran BNB, hala BNB'den devam ediyor. Elinizde boşta duran BNB'ler varsa veya işte BNB ile ilgili bir ticaret şu an düşünmüyorum derseniz de burada ne var sevgili dostlar? Bunlar kazandırmaya devam ediyor. Bakın Layer, Plume, Pro, bunların hepsini anlattım ben. Towns, Tree gibi tokenlar var. Tabii bizde burada demo hesabı var. İşte az bir şey yatırmışız. Karşılığında bir şey vermiş ama sizin elinizde BNB'ler varsa onlardan daha çok elde edebilirsiniz. Biz sonuçta 0.08 BNB test hesabımız olduğu için burada fazla bir kazanç gözükmüyor. Ama ona rağmen de hani elinizde ciddi BNB'ler varsa ciddi BNB'ye de gerek yok. Bir tane BNB de olsa orada dağıtım olacak. Zaten bunu herhangi bir para ödemiyorsunuz. Zaten stake'de token tuttuğunuz için, zaten orada bir kar elde ettiğiniz için buradan tekrar kazanmaya devam ediyorsunuz. Hani bir şeyler ödeseniz, bedeller verseniz, onun karşılığında az token verse onu anlarım. Ama burada elinizde herhangi bir azalma yok. BNB tokenlarınız olduğu gibi duruyor. Onun üzerine stake yaptığınızda da ne oluyor sevgili dostlar? Yine tokenlar kazanıyorsunuz. Peki bu vakitten sonra Holder Airdrop token kazanmak için ne yapacağız? Binance hesabımıza giriyorsunuz. Orada ister Web sitesi üzerinden, isterseniz mobil uygulama üzerinden birlikte staking alanında stake yapıyorsunuz BNB'lerinizi ve daha sonra bekliyorsunuz sevgili dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle daha fazla göster dediğimde bakın böyle aşağıya doğru iniyor. Daha fazla göster, aşağıya doğru iniyor. Yani bu ne demek oluyor? Binance Türkiye zaten bunları işte ortalama her ay mesela Temmuz'da 2 tane, 3 tane çıkmış, 4 tane çıkmış, 5 tane çıkmış, 6 tane çıkmış, 7 tane çıkmış. Böyle Temmuz'da sadece 7 tane holder airdrop yapmış mesela. Yine böyle gidiyor. O yüzden hani BNB'lerle ilgili boşta durmasın. İşte BNB'leri de kısa vadede alıp satmayı düşünmüyorum. Veya işte şu an bana BNB lazım diyorsanız da holder airdrop'u ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Kullanabiliyorsunuz. Plume projesinden de demin söylediğim gibi sadece Twitter'da 1 milyondan fazla takipçisi var sevgili dostlar. Bir zaten söylediğim gibi hani gerçek dünyadaki mülkleri, yatırım kredilerini yeni sanal dünyaya, büyük blockchain dünyasına taşımak için yapılmış bir portal. Bununla birlikte işte NFT marketleri, alanlar, işte 2 gün sonra arsa satışları ve benzeri unsurlar. Yani aklınıza gelebilecek komple bir zincir ağı üzerinde yapılacak çalışmaları da biz de yakından takip edeceğiz. Tabii yeni bir proje, yani bir şeyler anlatmak için, bir şeyler söylemek için daha çok erken. Biraz daha gitmesi, biraz daha beklenmesi lazım. Ama işte 1 milyon kişi tarafından da takip edilmesi projenin de umut olduğunu, umutlanabileceğimizi gösteriyor. Tabii yatırım tavsiyesi değil bunlar sevgili dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Aklınıza takılan bir şey varsa videoların altına yazabilirsiniz. Ben yine tüm linkleri videonun altına bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.